Uluslararası diplomaside yapay zeka kullanılabilir mi? Zeka denildiğinde anladığımız şey zihnimizi kullanarak öğrenme, öğrendiklerimizden yararlanma ve en önemlisi yeni durumlara uyum sağlayabilme, gerektiğinde çözüm üretebilme yetisidir. Bu yetiyi işlevsel kılabilmek için algılama, algıladıklarımızı belleğimize yerleştirme, oradayken çözümleyebilme, akıl yürütme, karar verme ve en sonunda öğrenme becerisine sahip olduğumuzu biliyoruz. Zeka, canlılardaki doğal sinir sisteminin bir başarımıdır. Zekamızı ister istemez hep bir amaç için kullanırız. Oldukça karmaşık işlemlerin bütününü anlatan zeka sözcüğünün kökeni kolayca anlaşılacağı üzere Arapçadan gelmektedir. Kısa bir paragrafta tanımlamaya çalıştığımız zekanın canlılar dışındaki nesneler, örneğin makineler tarafından da taklit edilip edilmeyeceği konusu, 20. yüzyılın ilk çeyreğinden bu yana bilim adamlarının yanı sıra yazarlar, film yapımcıları, hatta istihbarat örgütlerinin hep gündemini işgal etti. Çağdaş bilim kurgu edebiyatının öncülerinden ve robot sözcüğünü ilk kullanan kişi olan Çek yazar Karel Čapek, 1920'li yıllarda yazıp sahneye koyduğu Rosomov'un Akıllı Robotları adlı eserinde yapay zekaya sahip robotların insan zekasına gerek kalmadan kendi zihinlerini kullanarak hizmet edebileceklerini anlatmaya çalışıyordu. Daha doğrusu yapay zekanın mümkün olabileceği savını ortaya ilk o attı. Aradan geçen 100 yılı aşkın süre içerisinde bilim ve teknolojideki ilerlemelerin Karel Čapek'in düşlerini gerçeğe dönüştürme fırsatı verdiğine tanık oluyoruz. Tanınmış yapay zeka şirketi DeepMind'ın kurucularından Mustafa Süleyman, söz konusu şaşırtıcı ilerlemeyi geçen ay çıkan Yaklaşan Dalga adlı kitabında şöyle tanımlıyor. Yapay zeka modellemelerinde kullanılan hesaplama gücü son 10 yılda 10 kat arttı. 10 kat artma hızı bundan böyle her 2 yılda bir gerçekleşecek. Mustafa Süleyman'ın kitabında yer verdiği bu değerli uzgörü, yapay zekanın kapasitesini belirleyen bileşenlerdeki baş döndürücü gelişmelere dayanıyor. Yapay zeka için gerekli olan işlemciler artık tek chipsete sığdırılmış 100 milyar transistörün aynı anda çalıştırılmasıyla hesaplama yapıyor. Yakın bir tarihte kuantum bilgisayarlar teknoloji mağazalarının raflarında yerini aldığında işlemci gücünün kat be kat artacağını düşünün. Aynı biçimde büyüyen bir başka teknolojinin de yine transistörlerin küçülmesiyle doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Şimdilerde kuramsal da olsa 5 nanometreye kadar küçülen transistörler bellek kapasitelerini sonsuza doğru büyütüyor. 70 yıldır yarı iletken üretiminde kullanılan silikonun yeni kimyasal buluşlarla yerini alacak olan grafen ve molibdenum disülfat gibi maddeler sayesinde transistörlerin boyu 1-2 nanometreye kadar inecek ve enerji tüketimleri geometrik oranlarda düşecek.
Yalnızca transistörler değil, kameralar, sensörler de hem fark edilmeyecek kadar küçülecek, hem hassasiyetleri olağanüstü artacak. Sonuçta insan belleğiyle kıyaslandığında dijital beyinler sınırsız denilebilecek büyüklükteki veriyi alıp çözümleyip akıl yürüterek karar verebilecekler. Belleklerindeki işlenmemiş veriyi ve işlenmiş bilgiyi sonsuza kadar unutmayacaklar ve tüm bu işlemleri insan zihninden çok daha hızlı yapabilecekler. Önceleri otonom hareketleri yapabilme becerisiyle kısıtlı olan yapay zeka becerileri şimdilerde yazılanları anlıyor, duyduklarına anlamlı yanıtlar veriyor, gördüklerini yorumluyor, hatta temas ettiği yüzeylerin sert, yumuşak, pürüzlü, pürüzsüz, sıvı, katı, sıcak, soğuk, ıslak, kuru olduğunu saptayabiliyor. Renkleri en küçük piksellere kadar ayırt edebiliyor. Özellikle ChatGPT-4 ve benzerleriyle birlikte günlük yaşantımızda bilgisayarlarımıza, cep telefonlarımıza giren yapay zeka, toplumsal değişim yollarının taşlarını döşüyor. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Buna uluslararası diplomasi de dahil. Uluslararası diplomasi denilince ülkeler arasındaki ilişkiler ve müzakerelerin tümünü anlıyoruz. O halde uluslararası ilişkiler ya da müzakerelerin neresinde yapay zekadan yararlanabiliriz? Kuşkusuz veri çözümlemesinde ve yorumlamada kullanışlı bir sistem olacaktır. Belirli diplomatik görevlerin yerine getirilmesi de yapay zekanın sorumluluğuna bırakılabilir. İşin bu boyutuyla üniversitelerin siyasal bilgiler bölümlerinde okuyan öğrencilerle onların hocaları olan akademisyenler ve mezun olup işe başlamış diplomatlar, yapay zeka ile diplomasinin kesiştiği alanları ve bu alanlarda yürütülebilecek uluslararası ilişkileri gözden kaçırmamalılar. Uluslararası ilişkilerde ve müzakerelerde yapay zeka kullanıldığında ülkelerin birbirleriyle iletişiminde, karar alma mekanizmalarında, etkinliğin artırılmasında gözle görülür iyileşmeler olabilecektir. Yapay zekanın gereksinim duyduğu büyük veri, çeşitli kaynaklardan anında sağlanabilirse, diplomatların katıldıkları müzakerelerde elleri çok güçlenecektir. Çünkü muhatap alınan ülkelerin hangi konularda, hangi tutumlara karşı nasıl tepki vereceklerini önceden kestirmek mümkün olacaktır. Önceden kestirim yapabilecek şeyler yalnızca davranışsal beklentilerle de sınırlı kalmaz. Verilecek yanıtların gerçek olup olmadığı, dolayısıyla müzakere sırasında doğru yanıtların alınıp alınmadığı konusunda kanaat oluşturulabilir. En az bu iki yararlı uygulama kadar bir başkası, yabancı dillerde konuşulanları tam olarak anlama ve söylenecek şeyleri gerek semantik, gerekse sintaktik olarak en doğru biçimde ifade edebilme konusunda yapay zekaya dayalı dijital çevirmen uygulamaları olacaktır.
Yapay zekanın uluslararası diplomaside oldukça işe yarayacağı düşünülen alanlardan birisi, kamuoyu duyarlılığı hakkında fikir edinmek amacıyla sosyal medyadan edinilen verilerin günü gününe çözümlenmesidir. Bu sayede müzakerelere katılacak diplomatlar daha baştan yabancı bir ülkenin vatandaşlarının beklentilerini, kaygılarını, isteklerini, olası tepkilerini önceden anlayabilir ve sorunlara nasıl yaklaşacakları konusunda fikir sahibi olabilirler. Sonuç olarak söz konusu muhatap ülkelerin vatandaşları tarafından kabul görme olasılığı yüksek söylemler ve eylemler gerçekleştirebilirler. Hemen hemen her kurumda yapay zekadan sıklıkla yararlanılan alanlar, toplantıların planlanması, belgelerin sınıflandırılması ve arşivlenmesi, lojistikle ilgili işlemlerin koordinasyonu gibi günlük rutin işleri de kapsar. Diplomasiyle ilgili çalışmalarda da bu alanlarda kolaylıkla yapay zeka kullanılabilir. Diğer bir deyişle adı geçen işler otomatikleştirilir. Diplomatlara daha önemli başka konulara odaklanmak üzere daha fazla zaman kalır. Bilindiği gibi müzakereler her zaman işbirliklerini, iyi komşuluk ilişkilerini daha da geliştirmek için bahar havasında yapılmıyor. Zaman zaman ülkeler arasında çıkan krizler diplomatlarca sonuna dek önce masada çözülmeye çalışılıyor. Böyle durumlarda çatışmaların derinleşmemesi, yeni uzlaşmazlıkların ortaya çıkmaması için bunların olasılıkları, onlarla ilgili muhtemel talepler, müzakerelere katılacakların mizaçları, son zamanlardaki ruh halleri ve daha pek çok ön bilgi yapay zeka sayesinde ayrıntılarıyla elde edilebilir. O durumda sorunlar büyümeden ve çözümsüzlüğe doğru gitmeden önlenebilir ya da en azından hafifletilebilir. Yapay zekanın uluslararası diplomaside kullanıldığında verimi artırma, doğru kararlar alma, karmaşık sorunları büyümeden çözme, rutin işleri üstesinden gelme gibi sayısız yararı olduğunu söyledik. Ancak her şey nerede yararlı olacağından ibaret değil. Kimi riskler ve zorlukları da beraberinde getirdiğini söylemek zorundayız. Yapay zekanın belki de en zararlı olabileceği hususların başında makine önyargısı olabilmektedir. Söz konusu önyargı, toplanan verilerin yetersizliği ya da içeriğinin yanlış yorumlanmasından kaynaklanabilmektedir. Daha da ilerisi, veriler önyargılıysa, yapay zekanın eğitim sırasında kullandığı verilere dayalı algoritmalarla vereceği kararlar da ister istemez önyargılı olabilmektedir. Böyle durumlarda hiç yoktan uluslararası kriz çıkabilme potansiyeli oluşabilmektedir. Yapay zeka kullanıldığında ön yargı kadar zararlı olabilecek bir başka olumsuz durumsa, ülkenin geleneksel dışişleri diplomasisine aykırı çıktılarla süreçlerin çıkmaza sürüklenme olasılığıdır. Çünkü başından beri uluslararası diplomasi insan ilişkileriyle yürütüldüğü için insana özel muhakeme becerileri ve sezgiler işlerin dikkatli olduğu kadar yavaş, özenli ve dikkatli yapılmasını zorunlu kılmaktadır.
Diplomatik münasebetlerde insan dışlanamayacağına göre insana mahsus bu özelliklerin korunması gerekir. Her şeyi otomatikleştirmeye çalışırken etkileşimin ve iletişimin azaltıldığı süreçlerde telafisi kolay olmayacak sonuçlara gidilebilir. Bu da onarılması yıllar alacak zorlukta hasarların ortaya çıkmasına neden olur. Uluslararası diplomasi de yapay zekayı karşı taraf kullandığında ondan kötü niyet ya da etik dışı amaçlar için yararlanma olasılığını da hesaba katmak gerekir. Örneğin müzakerelerden önce, müzakereler sırasında ya da müzakereler sonrasında kamuoyunda algı operasyonları, dezenformasyon girişimleri, korkutma, sindirme, öfke, nefret uyandırma manipülasyonları müzakerelerin seyrini ve sonuçlarını değiştirebilir. Müzakerelerin taraflarının tamamı yapay zeka kullanmış olsa dahi daha gelişmiş yapay zeka kullanan ülkeler orantısız avantaj elde edebilirler. Her konuda olduğu gibi uluslararası diplomaside de yapay zeka kullanmanın kaçınılmaz olduğunu yazının başında söylemiştik. Sonunda da bu düşünceyi sürdürmekle birlikte devletlerin yapay zeka ile gelecek riskleri dikkatle değerlendirmeleri ve olabildiğince evrensel normlar içerisinde kullanılması yönünde ortak bir anlayış ve çalışmayı desteklemeleri tüm dünyanın geleceğinde kesintisiz barışın tesisi için mutlaka gereklidir.